Leon diye biri T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. dokuz Eylül Cuma programından kucak dolusu saygılar, sevgiler gönderiyoruz. Kardeşlerimize de buradan Azerbaycan'dan bizleri takip eden dostlarımız var. Azeri kardeşlerimiz. Onlara da kardeşimiz diyoruz. Azeri demeyelim. Onlar da bizim vatandaşımız sayılır. Onlara da buradan selam gönderiyoruz. Çok mesaj atan olmuş, çok ulaşan olmuş. Onlara saygılarımızı, sevgilerimizi hem yurttaşlarımıza da sevgilerimizi gönderiyoruz. Böyle biraz siyasi parti girişi gibi falan oldu değil mi? Böyle sanki oy isteyecekmişiz gibi. O yüzden hepinize tekrardan hoş geldiniz diyoruz. Canlı yayında soru ve görüşleriniz varsa her zaman tabii ki de saygı çerçevesinde aktarabilirsiniz. Sormak istediğiniz mücadeleler olur. Bunları tartışabiliriz. Tabii ki de bunları kendi aramızda konuşabiliriz. Yorumlara bırakabilirsiniz. O yüzden şimdiden beğeniler için çok teşekkür ederim. Abone olarak destek veren herkese de sonsuz saygılar, sevgiler. Abone olarak aramıza katılan dostlarımız var. Katıl gruplarımıza göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı da çok teşekkür ederiz. Biz de elimizden geldiğince sizlere faydalı olmak için uğraşıyoruz. Tabii ki de aramıza <laughs> kötü yorum atanlar da var. Mesela adam diyor ki ya diyor işte geçen bir maçı söylemişsin, korner gelmemiş falan. Nasıl geldi falan diyorsun. Ya şimdi bu tip arkadaşlara çok cevap vermek istemiyorum. Aslında bunların çok seyirci olduğunu da düşünmüyorum. Yani çekemeyen insanlar var. Bunları bu izlerle bu işleri yapan insanlar. Onlar olduğunu düşünüyorum. Ben ilgilenmiyorum. Bir Atilla var arkadaşım. Burcan var. Şükrü Öğütlü var. Kürşat var. Ondan sonra Harun kardeşimiz var. Cihan var bir de. Çok fazla görüşmesek de Cihan Kaplan var. O da sevdiğimiz arkadaşım. Bunlar benim yayıncı arkadaşlarım. Tanışırız. Muhabbetimiz var. Sohbetimiz var. istişaremiz var. Birbirlerimizin problemlerini bile az çok biliriz. Kendi kişisel problemlerine kadar ya da iyi şeylerine kadar. Onun haricindeki yayıncı arkadaşlarımızın da genelini tanırım. Selam sabahım var. Hiçbir sıkıntım yok ama sonradan üreme, sonradan hani yırtık dondan çıkar gibi çıkanlar var. Onlar böyle gelip saçma sapan yorumlar atıyor diye düşünüyorum. Çünkü seyirci yapmaz bunu. Neden? Şimdi salı çarşamba girerken ne dedik arkadaşlar? Temkinli oynayın. Bu Şampiyonlar Ligi kimsenin beklediği gibi geçmeyecek. Aha kapak fotoğrafımız duruyor. Kimin beklediği gibi geçti maçlar. Salı günü mesela vermiş olduğum ters tercihler vardı. Adam diyor ki dün verdiğin korner yattı. Ya salak salak böyle yorum atan geri zekalılar var. Ulan aptal herif. Salzburg Milan'ın mesela salı K G'sini verdik. Bu düzdü zaten gelir değil mi? İşte ne verdik? Leipzig'in üç gol atamayacağını söyledik. Bu çok düz bir tercih değil mi? Leipzig kendi evinde oynuyor. Shakhtar Donetsk hazır değil. Kadro oturmamış. Maç eksiklikleri var. Leipzig kendi evine üç tane gol atamaz demişim. bir yetmiş beş oran. Düz tercih bu değil mi? Şimdi böyle salak salak konuşan gerizekalılara söylüyorum ben. İşte devamında Dortmund maçı değil mi? Kopenhag'ın iptal edilen son dakika golü var offside'da. Ne yedik? üç buçuk gol altı.
Bunlar düz tercih değil mi mesela? üç buçuk gol altı. Yani kim oynuyor, kim veriyor görüyor musunuz? Ben bilmiyorum, takip etmiyorum ama Dortmund maçına mesela üç buçuk gol altı kimse gitmez. Kopenhag'ın oyunu kaynaklı, Dortmund'un oyunu kaynaklı değil mi? üç buçuk gol altı almışız bir elli dokuz. Şimdi buna kimse gelip mesela bir yorum atmıyor. Ya helal olsun usta, bunun maçı tersini verdi. Düz tercih mi? Bu aptallar var, onlara sesleniyorum. Dostlarıma da buradan saygılarımı göndereyim. Yine baktığımızda Paris Saint-Germain Juventus maçı. üç buçuk gol altı vermiş. iki buçuk üstü ideal demişiz. iki buçuk üstte kaldı. Kaçan dünya vardı. Bakın bu zaten oyunda kaçanlar ya da kaçmayanlar, biz bu işi bu şekilde götürüyoruz. Bizim için değil, sizin için de aynısı. Yani iddaa oynadığınız zaman maçının iki tane direkten dönüyor. İşte geçen hafta Dortmund maçı vardı değil mi? Dortmund'un maçı vardı. yüzde yüz penaltı. Dortmund diyorum pardon, affedersin. Hoffenheim'le o maçı var. Doğru söylüyor. Doğru. yüzde yüz penaltı vardı değil mi? Yine bizim milli oyuncumuz yapmış olduğu pozisyon. Ya el açık ya, bak bu şekilde kapatıyor. Ortayı kesiyor. Eli bak bu şekilde temas. Topu öldürüyor yani. E penaltıyı vermedi. Şimdi o gol geldiği zaman biz kazanıyoruz ama penaltı verilmediği zaman senin yüzünden kaybettik. Ya böyle salak salak adamlar var. Benim ağzım da böyle düzdür. İnsanın karakteri bozuk olmasın. Bak ağız bozukluğuna ben okeyim, hiç sıkıntı. Önemli olan kanı bozuk olmasın. Karakteri bozuk olmasın. O yüzden öyle geri zekalı tayfaya sesleniyorum. Bizi izlemeyin arkadaşlar. Bak böyle salak salak gelip yorum atmayın. Gel burada bunu konuşalım. Paris Saint-Germain üç buçuk altını verdim. Leipzig üç gol atamaz verdim. Dortmund üç buçuk gol altı verdim. Bunları konuşalım. O yüzden bizim bu programda neler yaptığımızı, neler yapamadığımızı zaten cümle alem biliyor. Bu saatten sonra kimseye kanıtlayacak bir şeyimiz de yok. Kimseden üstün değiliz bu programları yapan kişilerden. Kimseden de altta değiliz. Herkes haddini yerini bilecek. Bu kadar basit. Şimdi programımıza geçelim. Canlı yayına gelen yorumlar için çok teşekkür ederim. Ayakkabı, Umut demiş ki ayakkabının durduğu yer çok kötü, daha güzel bir yere koyabilirsin. Umut seni kırmayacağım. Normalde ben böyle çok iplemiyorum. Çünkü program haricinde böyle diyaloglara giren arkadaşlar oluyor ya. Girmiyorum ben, iplemiyorum ama seni kırmayacağım. Hadi bak canlı yayında senin için ayakkabıyı buradan alacağım. Programla ilgili konuşalım. Programımızı yapalım. Bak şöyle kaldırdım. Uygun mu Umut? Uygun diyorsan burada kalmasın kardeşim. Ya da başka yerde alırız. Seni kırmamak için yani. Gönlün hoş olsun. Şimdi geçelim maçlarımıza. Kapak fotoğrafında gördüğünüz gibi iki bin, iki bin iki günde üç bin T L nasıl para kazandık? Bunun da açıklamasını yapalım. Orada kapak fotoğrafını gören içeri gelecek, bakacak. Şimdi nedir, neyin nesidir? Bu hikayeyi tam tamamlayalım. Herkes neyin ne olduğunu görsün. Ona göre tabii ki de gelmek isteyen dostlarımız da buyurup katıl grubuna gelebilir. Ha, sinemacı olduğum için dikkatimi çek. Tamam Umut, bundan sonra böyle eksik bir yerler görürsen bizi uyandır. Tamam kardeşim. Sana da saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Şimdi katılda ne yaptık dedik değil mi? İki günde üç bin T L nasıl para kazanıyor? Bunu bir açıkla da herkes görsün. Şimdi Barcelona Victoria Pilsen mücadelesi vardı oynanan. Bu mücadele iki bin misli olarak değerlendirdik. Biz bu maçları iki gün önceden verdik. Arkadaşlar salı çarşamba ben bu maçlara özellikle güveniyorum. Bu maçları takip edeceğim. Sizlere de iki bin misli öneriyorum dedim. Oynamış olduğumuz işte Barcelona maçında iki bin misline bin altı yüz yirmi lira kazandık. iki bin lira bastığınız zaman zaten bu kârı ediyorsunuz. Geçelim. Bir gün öncesi de yapmış olduğumuz analizde Sevilla Manchester City mücadelesine handikaplı Manchester City kazanır. iki bin misli önermişiz. bin dört yüz kırk lira buradan almışız. bin altı yüz de oradan alınca üç bin küsür lira bir para yapmış. Şimdi arkadaşlar Sevilla'nın handikaplı kazanırı, Barcelona'nın dört tane gol atarlarını falan vermek, kazandırdım demek. Bunlar çok önemli şeyler değil. Bak bunu biz de biliyoruz. Şimdi Sevilla City neyini analiz edeceksin handikaplı? Barcelona dört tane gol atar, Victoria Pilsen'le oynuyor. dört tane gol atar. Bunun neyini analiz edeceksin? Bakın mantıklı oynamak gerekiyor. O kadar maç vardı bültende. Bu maçları alıp para bastıysan, bakın para bastıysan, yüklü girdiysen, para kazandıysan sen bu iddiadan profesyonelce bakarak para kazanmışsın. Yoksa ben de biliyorum City'nin handikaplı kazanlarını. So yolda sokakta çocuğa da sorsam biliyor. Barcelona'nın dört gol atarını ufacık bebeğe de sorsam biliyor. Ama bunları bazı maçlardan kaçıp tekli alarak aldıysan, misli bastıysan, parayı da cebine koyduysan olay bitmiştir. Zenginin parası züğürdün çenesini yorar derler ya, bir geri zekalının biri gelmiş değil mi? Nasıl bir analiz yaptım? Barcelona dört gol atarını zaten çok aykırı bir tahmin. Aykırı tahmin yazan birisi var. <laughs> Onun da alacağım ifadesini. Şimdi neyini analiz edeyim ben bunun? Profesyonel oynuyorsan böyle tekli tekli oynar, misli basarsın, parayı cebine koyarsın. Olay bitmiştir. Beni bağlamaz, Barcelona isterse dört dört kalsın. Biz de biliyoruz bunların analizde olmadığını. Ama ben parayı cebime koydum mu? Senin söyleyecek pek bir şeyin yok güzel kardeşim. Şimdi geçelim programımıza. Katıl butonunda misli grubumuzda bu şekilde iki günde üç bin küsur lira artı yaptık. Yine kupon odası grubumuzda da bakın aynı senaryoyu tekrar göreceksiniz. Çok üstünde durmayacağım. Çünkü neden? Kupon odasına dedim ki arkadaşlar salı çarşamba benden kupon beklemeyin. iki oranlar, üç oranlar, beş oranlar, korner kuponları bilmem neler beklemeyin kardeşim. Siz para kazanmak istiyor musunuz? İstiyorsunuz. Siz buraya niye geldiniz? Para kazanmaya. Bakın normalde vermiyorum kupon odası grubuna. Asla vermiyorum. Kuponları var. iki oranlı ya da tekli tekli alıyoruz. Yine A B D sistemindeki gibi profesyonel oyuncuların oynadığı gibi seansa göre mesela atıyorum on üçte maç başlayacak, on beşte maç başlayacak, on yedide maç başlayacak, on dokuzda kapanış. dört tane tekli maç birimleri belirtilerek, misli önerilerek bu şekilde öneriyoruz mesela gruplara da. Bu sefer öyle yapmadık. Salı çarşamba ben dedim ki bir defaya mahsus misli grubunu önereceğim misli kuponları size öneriyorum. Orada misliyi düşürdük. İşte ne yaptık? Sevilla City handikaplı City yine kazanır. bin misli aldık. Adam yedi yüz yirmi lira cebine parayı koydu mu koydu. Olay bitmiştir.
Yine devamında Barcelona'nın dört gol atarını yine kupon odasına dedim istisna. Normalde kupon odasına vermiyoruz bu şekilde mislileri. Sadece misli grubuna. Aldık bir seksen iki oran. Bir misli attı adam sekiz yüz yirmi lira cebine parayı koydu. Ondan sonra kim ne demiş, kim ne yapmış falan bunlar hikaye arkadaşlar. Geçelim programımıza. Özel loca grubumuzdan bahsedelim. Canlı grubu açtım. Aylık beş yüz T L bir ödemesi var. Açıklamasını yapalım. Bir tanıtım videosu daha çekmek zorunda kalıyorum. Çünkü sürekli yorum geliyor. İçeriği neydi, şunu neydi, bu neydi falan açıklıyoruz. Yani anlamak istemiyor galiba arkadaşlarımız. Özel loca grubunda sadece ben aktifim. Sadece bir editörümüz var, yardımcı. Yazı paylaşımlarını düzenliyor. Onun haricindeki tahminler sadece benden geliyor. Yine leon diye biri at gmail nokta com adresimizden mail atarak gruba gelmek için detaylı bilgileri alabilirsiniz. Mail atmanız gerekiyor. Burada almış olduğunuz paketin aylık ödemesi beş yüz T L'dir. Bilginiz olsun. Devamında da yine katıl gruplarımıza gelebilirsiniz. Havale yöntemiyle de aramıza katılım sağlayabiliyorsunuz. Açıklamalar kısmında Instagram adresimiz var. Yine yöneticilerimizden, editörlerimizden Avcı'nın Telegram linki var. Hangisinde aktifseniz oradan mesaj atabilirsiniz. Gruplarımıza dahil olabilirsiniz. Ana Telegram grubumuza mutlaka katılın. Çünkü Cuma günü bu videoya beş yüz beğeni gelirse Cuma günü burada seçeceğim şimdi sizlere. Seçmiş olduğum altı tane mücadele var. Buradan bir kombin önerisini Cuma akşamı zaten oynanacak maçlar. Akşam maçlar başlamadan kombin olarak önereceğim. Ama beş yüz beğeni gelirse onun harici vermeyeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Oğuzhan demiş ki A demiş. A deme paşam. A deme. Gruba nasıl katılacağız? Aşağıdaki katıl butonuyla katılabiliyorsun. Yine açıklama kısmında Telegram linki var. Avcıya ulaşabilirsin. Instagram'dan mesaj atabilirsin Cihat Bey'e. Onlar sizlere editörler yardımcı olacaktır. O şekilde katılabilirsin ya da aşağıdaki katıl butonuyla katıldığında ana sayfamızda yukarıda videolar oynatma listesi sola kaydır. Topluluk sekmesinde zaten Telegram linkleri var. Ana Telegram grubumuza dediğimiz gibi arkadaşlar katılmanızı tavsiye ederiz. Şimdi günün sorusunu soralım ve programımıza da başlayalım arkadaşlar. Şimdi günün sorusu Werder Bremen Augsburg mücadelesi. Yani haftanın sürpriz beklediğim maçlarından bir tanesi. Her hafta biliyorsunuz ki işte arkadaşımız var mesela Atilla dostumuz var. Patlatıyor Bundesliga'yı. Bu hafta dedim biz patlatalım. Yani her hafta o yapıyor, bir de yenilik biz koyalım dedik. Terse bitmesini beklediğim bir mücadele. Tabii ki de üstler müstler K G'ler bilmem neler değerlendirilecektir ama biraz ters beklediğim bir mücadele olacak Bundesliga liginde. Dileyen arkadaşlarımız maç skorlarını yorumlar kısmına yazsın. Yorumlar kısmına yazdığında bilen bir kişiyi kupon odası grubumuzda misafir edeceğiz. on beş gün boyunca sizler de dilerseniz yorumlar kısmına bu mücadeleyi tabii ki de görüşleriniz, yani skor yazıyorsunuz direkt yazabilirsiniz, sıkıntı yok ama neden ne şekilde beklediğinizde yazarsanız daha iyi bir etkileşim olur arkadaşlar. Günün sorusunda sorduk, programımıza başlayalım. Hemen hızlı hızlı, çok da vaktinizi aldık. on bir dakika kırk sekiz saniye.
Alanyaspor Ankara Gücü. Alanyaspor'daki gidişat kötü. Ankara Gücü'nde baktığımızda Beşiktaş karşısında yaşanan bazı talih, talihsiz çirkin olaylar vardı saha içinde karışana kadar. Tabii ki de Ankara Gücü zamanla toparlayacaktır ama oyun olarak baktığımızda yine Alanyaspor karşısında da çok ezilip büzüleceğini düşünmüyorum. Çünkü Alanya'nın formsuzluğu devam ediyor. Bu mücadelede benim tercihim karşılıklı gol olacak. İki takımın da gol atmasını bekliyorum. Aklınıza yatıyorsa mesela bir elli orandan bu mücadeleyi alıp değerlendirme altına alabileceğiniz bir tercih olarak görünüyor. Geçelim bir alt lige, yine kendi ligimizden Bolu Göztepe mücadelesi var. Bu mücadelede de benim beklentim arkadaşlar iki üç golde kalması. Yani bir Göztepe çıkışı bekliyorum artık. Sanki böyle iki bir kazanacakmış gibi geliyor bana ama yine neyin ne olacağını maç saati izleyip göreceğiz. O yüzden iki üç gol bence bu mücadelenin bir yetmiş dokuzdan en ideal tercih olarak görünüyor. Oğuzhan demiş ki Telegram bulamadım abi. Şimdi Telegram'da tahminler geliyor. Bu videonun hemen aşağıda bak en sağda ok var. Basıyorsun açıklama kısmında. Oradan ulaşıyorsun. Instagram leondiyebiri tv olarak da yazabilirsin kardeşim. Oradan da bizle iletişime geçebilirsin. Geçelim bir diğer mücadelemize. Lens Troyes. Lens geçen hafta çok pozisyon harcadı. Çok dünya kadar pozisyon buldu. Kaçırdı. Tabii ki de bu her hafta olacak diye bir şey değil. Geçen hafta çok kaçırdı. Bu hafta da kesin atar diye de bir durum söz konusu değil ama Lens performansıyla yükselmeye devam ediyor. Evet, geçtiğimiz maçta kırmızı kart gördü. Kırmızı karta rağmen gol bulmayı başardı. Gerçekten de çok inatçı bir yapısı var Lens takımının. Tabii ki de burada Troyes'la oynayacaklar. Troyes de son haftalarda biraz çıkış yakaladı. İşte o Monaco mücadelesindeki performansı. Tabii ki Monaco'nun kırmızı kart etkeni de vardı ortada ama Troyes takımı da elinden geldiğince yer yer geçiş oyunlarını iyi oynayan ve yer yerde iyi hücum yapan bir takım. Lens zaten çok önde oynadığından Troyes üstüne çok çekecektir ve bu nedenle bu mücadelenin iki buçuk gol barajının aşılması çok ideal. Düz bir kırk dört orandan sizlere öneriyorum arkadaşlar. Geçelim bir diğer mücadelemize, Werder Bremen Augsburg mücadelesi arkadaşlar. Yine günün sürpriz beklediğim maçlarından bir tanesi dedim ve bu nedenlerden kaynaklı Cuma temkinli olmanıza fayda var. Ben burada üstlere K G'lere gitmeyeceğim. Maçın üç buçuk gol altında kalmasını bekliyorum. bir otuz sekiz orandan aklınıza yatıyorsa üç buçuk gol altı tercihini değerlendirme altına alacağım arkadaşlar. Geçelim bir diğer mücadelemize, Volendam Go Ahead Eagles mücadelesi arkadaşlar. Hollanda Ligi'ni de artık değerlendirmeye başladım. Kendim özel şahsi değerlendiriyorum. Bazen katıl gruplarımıza veriyoruz. Gerçekten de Hollanda Ligi'ni zaten oyunların akışkan olduğunu, hızlı geçişlerin olduğunu, futbolun ofansif olduğunu ve bu mücadelelerin de hep böyle gittiğini biliyorsunuz. Volendam Go Ahead Eagles'a göre biraz daha iyi durumda gibi gözüküyor. Go Ahead Eagles'a baktığımızda performansı kötü ama iştahlı bir takım. Oyunu bırakmayan, doksan dakika savaşan bir takım izliyoruz açıkçası ve bu mücadelede bunlardan kaynaklı dokuz buçuk üstü kornere gideceğim. sekiz buçukları falan da açmışlardı. Oran yoktu. dokuz buçuk üstü kornerin bir elli dört oranı var.
Son mücadelemizde Holstein Kiel Hamburg mücadelesi. Bu mücadelede de çok gollü bir maç beklemiyorum. Hamburg kaynaklı beklemiyorum. Çünkü Hamburg yer yer kapanan bir takım. Evet, oynadığı zaman açık futbol oynuyor ama burada Holstein Kiel takımının zaten hızlı futbol oynadığını bildiğinden kaynaklı riske girmeden tabii ki de maçı böyle bir sıfırlarda, iki sıfırlarda maksimum son dakika golleriyle bitirmek isteyecektir ama çok öyle bir mücadele görmüyorum dediğim gibi gollü maç beklemiyorum. Bu mücadelede de benim tercihim üç buçuk gol altı olacak. bir kırk beş oranıyla aklınıza yatıyorsa değerlendirme yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi beş yüz beğeni videomuza gelirse Cuma günü bu maçlardan bir güvendiğim kombini ana Telegram grubumuzda sizlere aktaracağım. Ana Telegram grubumuza gelmek için de videolarımızın hemen altında yorum kısmına baktığınızda en üstte sabitlenmiş bir şekilde göreceksiniz. Vakit ayıran herkese çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Uzanıp da tutamadığım o delikanlı ellerinizden sıkarım. Bir dahaki programda hafta sonu programıyla görüşmek üzere.